Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eşleri boşanmaya götüren beş nedenden bahsetmek istiyorum. Acaba neler boşanmayı tetikliyor? Hocam parasızlık, maddi sıkıntılar, kriz de var. Doğru, paranın olmadığı yerde huzur da olmuyor. Kavgalar çıkıyor para yüzünden. Ama her şeyleri olan ama huzurları olmayan insanlar gördüm ben. Para tek başına boşanma nedeni değil. Evet, ne diyorsunuz? Evlilikleri en fazla boşanmaya götüren beş neden nedir? Ve bu beş nedenin içinde sizce en önemlisi ve en etkilisi hangisidir? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Bu beş neden nedir hemen veriyorum. Boşanmaya götüren birinci neden küçümsemek. Bunlar eşiyle dalga geçer. Onur kırıcı bir şekilde onunla eğlenir. Onun başarılarını önemsemez. Onu başkalarıyla kıyaslar. Başkalarının yanında hakaretvari takma adlar kullanır. Kısacası eşini takdir etmediğini, kendisi için bir önemi olmadığını vurgulayan bir yapısı var. Ayrıca konuşurken eşini dinlemez, sözünü keser. Bu yapıdaki bir insan seni değerli, önemli görmesi gerekirken seni değersiz, aciz bir hiçmiş gibi görür ve bunu gösterir, bunu yansıtır. Allah, zor böyle insanlarla yaşamak. Ve sen bu insanın yanında küçüldüğünü, değersizleştiğini, özgüvenini ve öz saygını yitirdiğini hissedersin. Ve böyle bir evlilikte de ona karşı sevgini, saygını, her şeyini kaybedersin. Çok tehlikeli bir durum. Doğru mu değil mi? Boşanmaya götüren ikinci neden acımasızca eleştirmek. En ufak bir hata gördüğü zaman hemen saldırmak. Ben bütün gün zaten yorulmuşum, sen evde yatmışsın. Kafa bu. Yemeğin tuzu niye az olmuş? Zaten hiçbir zaman tuz atmazsın ki sen. Gömleğin yakası iyi ütülenmemiş. Dikkat etmiyorsun hiç. Her zaman her şeyi yanlış yapıyorsun. Sen bugüne kadar neyi doğru yaptın ki? Bu şekilde genelleyici ve kırıcı sözler kullanan bir insan. Aman Allah'ım. Evliliğe çok büyük zarar veriyor bu. Evlilikleri boşanmaya götüren üçüncü neden suçlamak. Şimdi her evlilikte hatalar olur, eksikler olur, kusurlar olur. Ama suçlamak çözüm getirmez. Hatta sorunu büyütür. Suçlamak neden çözüm değil? Suçlamak memnuniyetsizliği yansıtıyor. Ben senden memnun değilim. O zaman ben de senden memnun değilim. Başlıyorsun hemen peşinden. Onu rakip haline getiriyorsun. Haklılık haksızlık mücadelesine dönüşüyor olay. Karşı tarafa değersizlik hissi verdiğin için o da seni değersizleştirmeye çalışıyor. Aynı zamanda çözüm arama yerine o savunmaya geçiyor. Ve o da seni suçlamaya başlıyor. Ve karşılıklı suçlamaların olduğu bir yerde evlilik ne hale gelir? Bir düşünün ya. Kimse suçu kabullenmez, eksiğini görmek istemez. Karşı tarafın eksiğine yoğunlaşır. Allah aşkına bu tarzda bir evlilik de yürür mü? yirmi yıllık araştırma. Evlilikleri bitiren en önemli neden nedir diye bakıyorlar. Ne buluyorlar biliyor musunuz?
Çiftlerin çatışmaları çözme yeteneğine sahip olmamalarını buluyorlar. Bu insanlar birbirini sürekli suçluyorlar. Suçladıkları için ortak bir noktaya gelemiyorlar. Kimse kendi hatasına ve eksiğine yoğunlaşmıyor. Herkes karşı tarafın eksiğini ve hatasını aramaya başlıyor. Suçlamak yerine oturup sorunları güzelce konuşabilmek. Bunu yapamazsak evliliklerimiz yürümez. Benden söylemesi. Çiftleri boşanmaya götüren dördüncü neden: sorunları görmezden gelmek. Yok sorun, ne sorunu ya? Sana öyle geliyor. Sorunlar var ama sorunları görmek istememe var. Sorunları halının altına süpürüyor. Var tozlar, kirler, halının altına süpürsen süpür yok. Bak toz mu var? Yok. Ama bir gün o halı kalkacak. Bütün çöpler ortaya çıkacak. Ve görmezden gelinen her sorun bir çığ gibi daha büyük bir sorun olarak karşımıza gelir. Sorunlarla yüzleşmekten kaçan insanlar bunu yapıyor. Ondan sonra da biriken, biriken, biriken küçücük sorunlar dev patlamalara neden oluyor. Ve bu sefer yıkım getiriyor peşinden. Bunu görmek lazım. Karşılaşılan her sorun titiz bir şekilde ele alınmalı, konuşulmalı, çözülmeli ve evlilik bu şekilde devam etmeli. Yoksa biriken sorunlar ileride patlar, başımıza bela olur. Bak benden söylemesi. Çiftleri boşanmaya götüren beşinci neden: sorumlulukları paylaşmamak. Evlilik demek sorumluluklarının farkında olma ve dengeli bir şekilde birbirine yardım etme demektir. Destek olma demektir. Boşanma kararları incelendiğinde bunun altında yatan en büyük neden nedir? Bir bakıyorlar, ne görüyorlar biliyor musunuz? İlgisiz ve sorumsuz davranışlar. Olgunlaşmamış insan, evlenme yaşına gelmiş ama evlenecek olgunluğa gelmemiş insanlar. Birbirinin beklentilerini anlayıp birbirine yardımcı olma, destek olma yok. Bu sefer güven kayboluyor. Yalnız kalıyor. Ben ne yapacağım? O sorumluluğun altında tek başına ezildiğini hissediyor. Ve bu yüzden de kavgalar ediliyor, çatışmalar yaşanıyor. Karşılıklı sorumluluklar belirlenmeli ve birinin yetemediği bir konuda diğeri ona destekçi olmalı. Yapılması gereken şey bu. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bu beş madde varsa evliliklerde sorun var. Ve bir tanesi iki tanesi varsa evlilik idare eder. Ama dört beş tanesi de varsa boşanmaya doğru sizin evliliğiniz gider. Bak benden söylemesi. Onun için bu maddeleri güzelce gözden geçirin eşinizle beraber. Varsa eksiklerinizi eksiklerinizi giderin. Mutlu ve güzel bir evliliğe kavuşun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.